Yalovalı çiftçilere yüz on iki ton sera naylonu törenle teslim edildi.
Bu projemizde ilk etapta beş nokta sekiz milyonluk kısımda bakanlığımız iki nokta dokuz milyonla yüzde ellilik kısmı destekledi. İl özel idaremiz bir nokta bir milyon dört yüz elli beş bin liralık kısmı ve yine çiftçilerimiz bir milyon dört yüz elli beş bin liralık kısmını karşılamış oldular.
Törende konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Parıldar, üreticilere güvenli üretim için Tarsim sigortası önerisinde bulundu.
İklim değişikliği söz konusu. Bu anlamda da bütün üreticilerimizi örtü altı kayıt sistemine kaydolmaya, aynı zamanda da Tarsim sigortalarını yaptırmaya davet ediyorum.
İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel de tarımsal desteklere dikkat çekti.
Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte dört yıldır çok güzel çalışmalar yürütüyoruz. Bu anlamda ciddi tarımsal desteklerimiz var. Ben de tabii bir köy çocuğuyum. Dolayısıyla köylerimizde tarım gelişsin, bereketlensin, tarımdan para kazanılsın diye uğraşıyoruz. Bu proje bugüne kadar yaptığımız en yüksek bütçeli proje oldu.
Konuşmaların ardından sera naylonları çiftçilere teslim edildi.